Oyunkolik Macerası kanalından herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Valorant'ta gelecek yeni ajanımız KAY/O ve savaş biletine gelecek skinleri neler gelecek onları göreceğiz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videolarımı beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Hadi gelin videomuza geçelim.
Get a move on, Agent. The world doesn't have all day. Get a move on, Agent. The world doesn't have all day. Have all day.
Evet sevgili arkadaşlar, şu an KAY/O'nun tanıtım videosunu siz izlediniz ve burada çıkacak size bazı kısımları size söylüyorum arkadaşlar. Yetenekleri bıçak atarken arkadaşlar benim düşüncemde şöyle, orada oluşan çember karşı takımın yetenekleri saf dışı bırakıyor diye biliyorum. Ya da ultisinde de aynı şekilde, eğer Omen'i orada gördüyseniz zaten farkında olabilirsiniz. Ben sadece bıçak konusunda ben böyle düşünüyorum. Kör atma zaten fark ettiyseniz kör atma özelliğine sahip. Bir de ultisi arkadaşlar Reyna gibi seri atışı hızına sahipti. Artı bir de bayıldıktan 15 saniye bile o etrafı görebilme özelliğine sahipti. Tabi burada galiba ultisinde bir çember oluşturuyor. Belki yetenekleri o yüzden de devre dışı bırakabiliyor arkadaşlar. O konuda herhangi bir fikrim yok. Bunu karakterin tamamıyla geldikten sonra hep beraber göreceğiz. Şu an arkadaşlar lafı fazla uzatmayacağım. Gelin şimdi savaş biletine gelecek skinler, onları göreceğiz. Hadi gelin devamına geçelim. Evet sevgili arkadaşlar, savaş biletine olacak spreylerimiz bunlar, yani hepsine teker teker bakabilirsiniz. Videoyu durdurup uğurlarımız da bunlar olacak arkadaşlar. Dediğim gibi videoyu tutup iyice inceleyebilirsiniz. Ben sadece vaktini çalmamak için hızlı geçeceğim, alacağım arkadaşlar. Ghost'umuz bunlar arkadaşlar. Jet olmaması beni bayağı bir üzdü arkadaşlar. Ares'imiz de arkadaşlar aynı şekilde 4 tane karakterin şekli bu güzel oldu arkadaşlar. Bu silahımız da aynı şekilde. Jarks'ımız da aynı şekilde arkadaşlar. Bir de silahlarımız pompalı, frezi silahlarımız da var arkadaşlar. Bıçak olarak arkadaşlar katana geliyor arkadaşlar. Bize savaş biletinin sonunda katana bekliyor. Yani arkadaşlar fazla lafı uzatmayacağım. Videomuzu burada kapatacağım. Başka bir Valorant videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.